Korn. Senin ikizin olan o şey var ya. Hmm, robot Korn işte kaçtı. Ne?
Ne yapayım?
Gerçekten mi? Ee, kaçtı mı?
Kuşların sesi gelmiş.
Kaçtı mı gerçekten? Ger gerçekten kaçtı mı? Evet. Hemen o kılıç.
Çekti.
O kılıç vardı ya, onu hemen aldık. Onu da at.
Bir dakika videomu dur.
Yok bıçak atsan.
Bak burada bir sesi.
At işte bir tanesini bir tanesini at. Bir tanesini at. Yani bıçağı atıyorum. Bak dikkat et.
Onda ses yaptılar.
Attım. Okey tamam tamam.
Bunda bütün hepsini alıyorum. Bunda da tek bir tanesini alamıyorum. Şimdi var ya bak burada yazıyor.
Hadi bakalım. Ama sen burada kal. İstersen gel, istersen gelme. Yani belki bir şey olur diye.
Bak burada aboneliklerim gözüküyor.
Bir dakika, sen güçsüzdün. Sen gelmemelisin.
Abla bak burada abonelikler gözüküyor. Ne? He. Hep böyle anlıyorum. Hamza bir şey diyeceğim. Birkaç tane aboneliklerini silsene. Onlar video çekmiyor.
Git video.
Böyle yaparsan tamam. Böyle. Tam böyle. Ama ses tamam.
Bakayım lan. Ne şey? Şeker mi şaka mı? Yumruk. Kanka bence sen de gel. Kafasını al. Göbüşünden bir vurdun adamın. Ço- çocuğun çocuk yumruk yedi. Çocuğun göbüşü gitti çocuğun. <laughs> Ne yaptın lan çocuğa? Çocuk öldü. Neyse hadi gel gidelim. Gel. Ben buradan ne diyorsan. Gerçekten ben ne yaptım az önce? Beni de tövbe. Neyse ben gideyim. Bekletmeyeyim onu. Şu, şu cesedi de şuraya koyayım. Öldürmüşüm. Ah, koydum bir bıçak unutmuş. Bıçağını unutmuş. Bıçak unutmuş. Bıçağı alayım. Elime şöyle alabilseydim.
Bak. Alamıyorum bak bak. Hıh, olduk. Lan bıçağı unuttuk. Geride kaldı. Gel buraya. Hem kendini pro sanıyor. Dur dur geliyorum geliyorum. Bıçak nerede? Getirdim getirdim. Burası lan bunlar ne biçim bir yerde yaşıyorlarmış ya. Lan bu bunlar çizgi film. Hiçbir gibi yok ki. Benim, benim ismim Yavaş Koy. Burası çizgi filmmiş. Ağlama. İşte hala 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 hala. Koyma yeni aldık zaten şimdi. Koyma bu şeşte git, gidecek ya. Şimdi biz dayanamayacak gidecek zaten. Daha yeni koruma aldık. Selamünaleyküm koruma. Senin ağzına sıçmaya geldik. Bugün senin ağzına sıçacağım. Gel lan. Ah bundan alayım. Benim güzel bir sopam var da. Ya ne sopası şimdi biz bunları öldüreceğiz. Ne sopası? Bu, bu bilet istemiyor. Ne oldu lan buna? Benim daha çok işlerim var. Burada ben benim işim çıktı, hadi ben gidiyorum. Ne oldu ya şimdi buna ne oldu?
Sanırım o da buradaydı. Kim buradaydı? Kim buradaydı? Öldürdüğün o şey var ya. Şeker mi şaka mı diyen kız var ya, kesin o da buradadır. Ama o öldü artık, o gitti. Tamam. Bizim amacımız bu kelime çizgi kon. Ben korktum. Girmeyeceğim. Az önce ne diyordun? Birinin burasından vurursan. Bir dakika, ben Google'da bir şey öğrendim. Bu şu anki bizim saldırdığımız canavarlar var ya. He, her şeyi böyle kastırabiliyormuş. Google'dan onu öğrendim ve kastırınca da her şeyi tek atabiliyorlarmış. Yani bunu kastıran kişiler olmaz. Mesela şu adamı bir koysam adamı ağzına sıçtım. Bundan sonrası senin kanka. Kan kaybından ölüyorum ben. Ups. İyi.
O öldüğüne göre ne yapıyorum kanka ya? Bir dakika, şu özel şırıngayı tekrardan kullanayım. Her gün her gün bir tane kul basmam lazım. Ah tamam. Tamam. Oğlum! Bismillah. İçine ettim ben bunun. Al. Sanırım öldü. Çünkü zaman hızlandı. O cadı zaten gelmeyecek. Sanırım kazan bitti. Aa, bir dakika bir dakika. Kılıcı elime zor aldım ama. Uf! Kafasını koparttım kızın acı. Düş, düşüyoruz arası da ya. Bu şey kötü olmuş bu teknoloji. Bir dakika şuradan kılıcımı alayım sonra ne olur ne olmaz. Ama şimdi o robot gelir arkamdan bıçağı saklar. Aa doğru ya, ben ölmezdim. Şuraya geçeyim. Şunu düşürmeden. Dikkat ederek. Hayır ya, neden böyle yap oldu şimdi? Aklımdaki projeler boşa gitti. Hı. Tamam. Aa, şöyle vuracağım arkasından. Arkasından şöyle. Şimdi bu ne alaka?
Siz her şeyi durduruyorsunuz. Ben de her şeyi hızlatırım kardeş. Hı, tamam. Bundan sonra şuradan bilgisayarımdan, telefonumdan yani şöyle yazayım. Artık yaz, her şeyi kastırma diye bir şey olmasın. Tamam. Artık kastıramayacaklar. Bir dakika bir dakika. Ben değil miyim? Bir dakika bir dakika. Yok. Ben, benim çizgi film halim. Ha. Tam bir çizgi film hali. Neden burada Apple'ın, P U B G'nin ve benim ve diğerlerinin robot hali yok. Ya, yani oyuncak hali yok. Mesela şu an Korn'un var. P U B G'nin var. Ay P U B G'nin yok. Korn'un var. Benim var. Diğer arkadaşlarımın var. Ve neden? Neden onun diğerlerininki yok hacı? Lan burada bir şey ol, arkadaşını kaçırmışlar sen burada. Şu şu şunu bunu konuşuyorsun la. Arkadaşını kurtar git ya. Acaba ne zaman şey gelecek? Boss. İyi insan lafın, lafın üstüne gelir mi hacı? Şimdi ayva yeme.
Şimdi sana ha, yemedim mi?
Yo yemedim. Bir dakika bir dakika bir dakika, o dünkü gibi parçalandı. Mış bu parçalanmış. Bir dakika, o parçalanmış gerçekten. Bir dakika, o diğeri gerçek sahteymiş demek. Çünkü dünkü gövdesini ben birazcık parça pinçik yapmıştık. Korona beraber. Bir dakika bir dakika. Bir sefer iğne batır. Lan. Ben bir sefer ayvayı yerim vallahi. Ben biliyorum. Ayva yiyeceğiz. Çünkü şununkine bak. İğneyi aldı. Çekti elimden. Şırıngamı. Sanırım batmayacak. Böyle giderse. Ana bizimki benim öldürdüğüm şık şık da buradaymış. Hı, Şimdi geldik sana. Şuradan hu hu bıçak bıçaklayacağım. Bir dakika. Of, senin üstüne mi tırmansam acaba? Hı. Bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor buna? Rejenlanıyor. Ben niye rejenlanmıyorum? Aa, rejenlandı. Aha, virüslendi. E, şeyin tüm etkisini götürecek. Tüm şey etkisi gidecek. Bu beni kesin yener hacı. Abi lütfen öldürmesek oluyor mu? Hmm. Bir dakika bir dakika. Isırmayacaksın beni, tamam mı? Isırırsan sen de ben de ayvayı yeriz. Ay ısırma ısırma. Lütfen ısırma ısırma. Dur ısırma. Hop. Hop. Aa, bıçak orada kaldı. Sıkıştım burada.